Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Mücü.
Canlarım, ciğerlerim, dostlarım.
En son oynadığımız EU4'ü hatırlıyorsun değil mi?
Ya aman koyayım, Afrika oynattılar bana.
He.
Allah kahretsin. Bir buçuk hafta boyunca 1,5 hafta boyunca oturdum abi.
Nereye oynadın Afrika'da?
1,5 hafta oturdum böyle oyunu izledik. Batu da Afrika ülkesi aldı, ben de aldım yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak Buhan çok güzel Afrika oynar.
Biz Time Extension
Hayır hayır, şey değil ama. Tarihi öncesi. Time Extension. Hani bayağı Afrika yokken Afrika.
Hı.
Ben Kongo'nun başındaydım yani, öyle düşün.
Bir
Kongo'yu daha kurmamışlar.
tarih olarak birinci yıldan başlıyor.
Aynen. Birinci yıl yani düşün.
<laughs> Year One. Year One.
Afrika nasıl yoktu lan?
Abi Batman'in Year One'ı çok güzel ya. Özellikle bu David Finch'in olan. Değil.
Bir şey soracağım.
Yok, David Finch'inki değil.
Afrika nasıl yoktu lan?
Müller'ınki güzel. Müller'ınki güzel. Veri indiriliyor. Harita metası.
Ben şeyi anlamadım. Bak, Afrika nasıl yoktu?
Kanka Afrika var da Afrika'da hiçbir kabile daha kurulmamış haliyle başlıyor. Anladın mı?
Niye?
Öyle istemişler. Extension time oynamışlar.
Extension time. Abi kabileler yavaş yavaş kuruluyor böyle. Hepsi geliyor yavaş yavaş tek tek.
Oğlum insanlık oradan yayılmadı mı?
Hani şey, insanlık oradan yayıldı işte. İnsanlığın yayılmasını bekliyor.
Ha işte.
Anlamadım ben.
<laughs> Kanka Homo sapien daha yok.
Hayır şöyle düşün. İnsanlar var.
20 tane falan teknoloji var yani.
Zeka, teknoloji seviyesi o kadar düşük ki insanlar bir toplanıp şehir kurma düşüncesine girmemiş. Hani öyle bir şeyden bahsediyoruz.
Şey teknoloji şey var, okuma yazma öğreniyor.
Hı.
<laughs>
Aynen. <chuckles>
Konuşmayı çözüyorlar falan.
Hayır, ben şeyi anlamadım.
Aynen aynen.
Evet, Afrika'da başladığımız
EU4'te Extension Edition modunda niye şey oynarsınız ki, Afrika oynarsınız ki diyor. Adamlar seviyor demek ki.
Ya abi ben oyunu pek fazla bilmiyorum, tamam mı? Baktım kimse yok orada. <laughs> Bir tane seçtim.
Allah Allah. Kimse yok. Bir gideyim bakayım. Ben niye evin...
acaba ne demiyorum.
Ha, okey. Girin lan oyuna. Aa bu Mücahit mi? Mücahit uyudun mu? Kalktın mı sen? Aa bu Bahadır'mış lan.
Neredesin oğlum sen? Kime bak?
Bahadır sen niye çıplaksın kanka? Aşağı atlamayalım. Başımıza iş gelir.
Oradan nasıl atladı lan o adam?
Korkuluktan atlanıyor ya.
Oğlum bu niye kirli lan?
Yukarıda korkuluk mu var? Oğlum bu odaya gitti lan o. Hangi odasın oğlum sen? Ne yaptın? Nasıl geldin?
Aa, şey çalıştırmamışlar ya.
Yukarıdan at.
Burada cam mı var amına koyayım? Vallahi cam var buradan. Mabik sakın girin atlamayın buradan amına koyayım.
Arkadaşlar sabah saat 5:40. 5:50. Bence televizyon vaktimiz geldi.
Buna kim neyi koyduysa akıllı herifler makinayı washer'a çevirmeniz lazım önce. Sonra turn on yapmanız lazım.
Bahadır'dır o.
Başına mı çeviriyor?
Aynen sağa tıklıyorsun önce yıkayıcıya geçiriyorsun ondan sonra yıkıyorsun.
Tabii washer dair.
Sen kurutmaya almışsın kurutmaya çalıştırıyorsun. Kirli kirli çamaşırlar çamur çamur kurumuştur şimdi onlar.
Nasıl yapıyorsun lan onu?
Aha radyo çıktı. Sağa tıklayınca yapıyorsun kanka.
Kurutma modunu ayarla yazıyor. Yıkamadı zaten. Zaten yıkamadı. Bir de yıkamaya mı aldı?
Şey abi yeni alındı yeni yeni. Bir elleşme.
Bunun şu sağındaki ne?
Hı hı.
Bir şey soracağım. Burada iki tane makine var. Bu ne bu ne?
Biri sadece kurutma biri hem kurutma hem çamaşır makinesi.
Peki neden hem kurutma hem çamaşır makinesini kullanıyorsun? Kurutma yapsanız arkadaşım.
Kanka çamaşırları oradan çıkar tekrar oraya aktar tekrar şey yap uğraşmayalım diye.
Ha, onun yerine sağ tıkla 2 saat şeyi değiştir.
Çok daha kolay. 2 saat falan değil.
Daha basitini söyleyeyim. Diğer tarafta kurutmayı aç.
Ya konuşma televizyon dinliyoruz kardeşim. Televizyon yaşam hayatta kalma çiftçilik mifçilik gelin.
Evet, yani.
Televizyon saati.
Aynen de kurutmayı aktarıyorum ben. Aktaramıyorum.
Bahadır.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Çamaşır yıkıyorum kanka. Birinin çamaşırları yıkaması lazım.
Kanka çamaşır yıkamak için kap aç diyorsun siktir olup geliyorsun bir şey yok ki.
Ya yıkandık başında durmak istiyorum. Ben belki kıyafetlerimi yıkayayım.
Neymiş kardeşim cüceler gerçek demiş. O zaman televizyonda sahtedir. Hoş geldin Buhan. Hoş geldin. Hoş geldin Vardır.
Değil. Elfler gerçek ama.
Elfler gerçek midir? Elf kadınlarının gözleri çok güzeldir. Ya kardeşim televizyona doğru dönsene. <laughs> Götürü televizyona dönmüş dinliyor öyle kitaplığa bakarak.
Durun lan saat 6 mı?
Ben aptal aptal bakmak istedim.
Bir dakika ben de geliyorum.
Ha?
Bir dakika. Şuradan bana şey lazım. Ne lazım?
Ne lazım?
Ay.
Carpentry 3 lazım.
Carpenter mü?
Ama.
Var buldum. Aa yetmiyor. Level'ım yetmiyor. Niye lan?
<coughs> Neymiş? Önce cüce oluyorsun sonra insan sonra elf. Çok bilmişler ya. Evrim teorisini çürüteceğiz bu akşam. <laughs> Oğlum öyle bir şey değil lan evrim. <laughs> Evrim öyle bir şey değil. Evrim hiç öyle bir şey değil.
Cooking. O ne lan? Nasıl oğlum? Bir saniyede cooking level atladı amına koyayım.
Dertlen.
Kitap lazım mı size?
Hı.
Dertlen.
Yok kanka. Yok kanka sağ ol. Üh, no.
Aşçılık kasıyoruz şu anda.
3 kitap var burada. 3 dolap dolusu kitap var yani.
Aşçılıkla ilgili aynen düşük seviye aşçılık. Yetenek seviyesi bunu okumaya yetmiyor mu?
Bitti abi bu. Başka kanala geçelim. Şöyle geçiyorum. Bize öyle anlatılmadı. Evrimde tüyler kaybediliyor muyum? <laughs> Kaybedilmiyor muydu? Bak ilk başta bir basamakta sakal fışkırıyor, son basamakta kalıyor. Kardeşim ben o basamakta kaldım, ilk basamakta. Dışarıda Buhan niye yıl birde oynattın da? Buhan oynatmadı oğlum. Oo. Ben Güray'a diyordum Mabik gizli cüce diye, inanmıyor. Ben cüceyim kardeşim. Cüce değilim <laughs> diye bir şey söyledim mi? Dönmez kalem, silgi yok. Arkadaşlar yere şey attım, sigara attım. Sigara ihtiyacı olanlar alsın. Kol saati olmayanlar kol saati taşısın. Triple N'i açıyorum arkadaşlar. Bende bir şey var mı?
Carpenter veren bir tane bulun ya.
Bakıyorum abi. Triple N'i. Şimdi kapalı bir odada 2 adet sigara yakılırsa odadaki herkes sigara içmiş sayılmaz mı? Mantıklı.
Biz kapalı odada 5 kişi sigara içiyorduk. Kimse sigara içmiş sayılmıyordu.
Kardeşim
<chuckles>
paketten sigara alıyorum ben bir tane. Hadi bakayım. Üps.
Heh.
Ayıp ulan.
Ha sigara dur dur. Şey içme.
Yere attım sigara da al iç.
Şey Ha yavrum.
Ben kalkıyorum.
Size ne lazım?
Bize ne mi lazım? Bize ne ya bulursan o lazım. Ya turuncu bitki niye buraya attınız amına koyayım? Ayakkabı atmışlar çöpe ya.
Öncelik bir şey varsa yani ona yoğunlaşayım diye.
Ya bize birkaç şey lazım aslında.
Öncelikle tencere.
<clears throat> Hatta ben
Abi araba bulmak lazım. Sen arabayı buldun mu?
evet.
Arabayı sürüyor musun şu an?
Evet.
Adam buldu buldu. Biz biraz cahil kaldık.
Adam arabayı buldu. Arabayla loot'a gitti. Öncelikli bir şey lazımsa arabayı onunla doldurayım.
Valla metal sheet'ler lazım. Jeneratör lazım. Jeneratör geldi gerçi.
Var.
Okey, bir anahtarlık buldum arkadaşlar.
O da güzel.
Bir anahtar
Ben bir eve gireyim, biri beni ilk yardım yapabilir mi?
ben yapayım gel.
Mabik yapar.
Ben ilk yardım yapamaz aldım da.
Hadi. Yormuşsun kendini. Kapıyı açık bıraktım arkadaşlar.
Tamam.
Ha bir yere kapattınız yani.
Ha.
Nordi hoş geldin canımın içi. Nasılsın? İyi misin? Şunu al. Arkadaşlar bu benim siktiğimin tek bir şey soracağım. Benim bandajlarımı kim aldı?
Vallahi ben almadım.
Ben aldım.
Nereye koydun kanka o kadar bandajı?
Üst kat.
Heh, tamam kanka. At.
Hani gidip köşedeki bir şeyin içine koymaktansa üst kattaki şeyi revir yapak dedim. Tüm medikal malzemeyi oraya taşıyak. Çünkü bir yerimiz kanarken içeride o evin içinde çığlık çığlığa malzeme aramayak.
Hepsini de sterilize etmişsin, ellerine sağlık.
Kiloyla koydum oraya.
Su şişemi de doldurayım.
Oraya ne kadar medikal malzeme varsa hepsini oraya koyak.
Aşağıdan taşırız ilaçları. Beta blokurlarımız falan da var.
Tamam işte onları falan hepsini. Medikal tüm malzemeleri yukarıdaki banyoya.
Tamam.
Koyarsak temiz temiz.
Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
Arabayı evin yanına park etme. Bir dakika lan, şu cesedin üzerindeki kıyafetleri bir bandaj şey yaparım. Stoklarım. Bunu paketleyeyim. Tamam.
Bu oyunda avcılık modu yüklemedik pek değil mi ya? Salak.
Avcılık modu yükledik.
Yükledik mi?
Aynen, avcılık yoksa nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar bir tık bok yiyor olabilirim şu an.
Avcılık oyunda var.
Şu an bir tık yanlış bir şey yapmış olabilirim.
Bir dakika, avcılık oyunda var.
Müco dışarıdaki mezarın birini kapatsana. Doldur.
Kanka şey yap. Kürek sende değil mi?
Ben de değil. Kürek alayım.
O bende de değil. O şeyde ben bıraktım.
Nereye bıraktın lan?
Vallahi bıraktım bir yere.
Beyzbol sopası, lighter fluid. Kürek, kürek. Aha buldum. Dünya düşse sen neden düşmedin? Yüce Moradin'in kudreti beni dünyanın üzerinde tutuyor. Mezarı doldur. Evet. Ne zaman geleceksin cancağızım sen?
Biraz uzaktayım, geliyorum.
Ona göre sen ne taraftaysan bana bir söyle de ona göre ben de şey yapayım. Hazırlama yapayım kendim. Arkadaşlar sıçtığımın şeyine, mutfağına kim şey attı?
1-2 dakika oradayım.
Onun adı ne?
Tam yön söyle de ben ona göre geleyim. Kuzeyde misin, güneyde misin?
Yukarı taraftayım.
Kuzeydesin. Ben kuzeye doğru yürüyeyim o zaman da kuzeyi de görmüş olalım.
Yo, aciliyetim yok. Kanamam falan yok. Bandajlıyım da.
Yok yok, ben öğrenelim diye diyorum. Kuzeyimizde ne varmış? Ben gitmediğim için.
Yukarıda hiçbir şey yok bu arada. Bir tane şey var.
O zaman alt taraftaki diğer şehre doğru da gidebiliriz.
Çok yukarıda bir şehir olması lazım.
Çiftlik evi var.
Lan!
Dayım. <laughs> Frene bir asıldım.
Sür lan arabayı.
Çarpsam ne olur?
Niye çarpıyorsun oğlum? Yürüsene.
Sakin.
Harita bulmuşsun bir tane.
Abi ben Carpentry 2 sonuna kadar okursam ne oluyor? Okumasam ne oluyor?
Abi.
Ya doluymuş öyle.
Okumazsan çok az buff alıyorsun. Sonuna kadar okuduğun zaman da ciddi bir buff alıyorsun.
Bahçe testeresi, benzin bidonu çok iyi. Şu kanlı kıyafetleri alıyorum. Yıkayalım.
Tamam, okuyacağım abi.
Su şişesini de alıyorum. Boş benzin bidonu ne yapacağız? Benzinlik vardı aşağıda. Doğru.
Benzin doldurdum ya.
Bir tanesi boş.
Ha, onu görmedim.
Troley bulmuşsun.
Güzel güzel.
Oha!
Boş olan daha iyi.
Bahadır. Troley. Troley.
Troley mi? Oh yeah.
Ha, Bahadır. Troley.
Onu düzlemeden bir sağlık
Gel gel.
Sen bir orayı bırak. Sen bir orayı adamı iyileştir ya.
Gel gel. Gel. La bir dur gel dur.
şey şunu al.
Hayır.
Bak yere attım.
Batu kıyafetlerini çıkar yıkan.
Derin kesiğim var. Onu şey yaparsın. Dikersin.
Aa dur sakın açmayın üzerini. Önce bir git yıkan.
Aynen bir yıkan.
Nerede yıkanayım?
Yıkan yıkan aynen. Önce bir yıkan kıyafet.
Lavaboya gitme, tuvalete git yukarı.
Yukarı git.
Tuvalet lavaboya.
Yukarıda yukarıda tuvalette. Açma sakın sargıyı açma.
Yukarı yukarı.
Yardımı da al.
Yukarı la. Orası yukarı değil.
Aa manyak.
Neyse.
Buldu buldu. Sıkıntı yok.
Adam yukarıdan üst katı anladı.
Yok ha.
Tam üst katta zaten.
Ha, tamam.
Alt kattakini kullanmıyoruz.
Attın mı?
Alt kattakinin camı şey. Hay ananı.
Kendimi yıkıyorum değil mi?
Ha.
Aynen. Kendine üstündekileri yıka.
Kendini yıka de.
Üst kata çıkıp kendini yıkayacaksın orada.
Üstünü çıkar.
Burada yıkama, buradaki su kirli.
Kıyafetlerinin hepsini çıkart, kendini yıka.
Kıyafetlerin kirliyse gene üstüne bulaşma ihtimali var.
Soyunsun, kendini yıkasın, ben tedavi edeyim sonra giyinir.
Aynen. Yo şey değil.
Şimdi üst kattakinde yıkanıyorum değil mi?
Yani üst kattaki banyoda yıkanıyorsun evet.
Kıyafetleri yıkansın. Aynen aynen aynen.
Tamam. Çanta.
Kıyafetleri de aşağıda yıkar tabii.
Kıyafetleri siktir et.
Kıyafetleri ben halledeceğim sen çıkarttıysan. Çok uzun sürüyor, bekleme.
Çıkart dolabın bir tanesini koy direkt.
Bekleme, uzun sürüyor.
Dolapta yedek kıyafetler var onlardan giyersin.
Yedek kıyafetler var dolapta, onları giy.
Ha yedek kıyafet demişken Mabik.
Hı.
Arkada bir dünya kıyafet vardı amına koyayım. Onları da alasaydınız. Şeyde aşağıdaki o depoda.
Alacağım alacağım. Alacağım.
Batu yukarı çık lan, yukarı çık. Bak çok kötü durumun. Sağlık kontrolü yaptım. Normal değil, derin kesin var.
İyiyim ya şu an.
Ya iyi gözüküyorsun da derin kesin var.
Yıkandın mı? O zaman sıkıntı yok. Aç.
Dur yıkanıyorum dur şu an.
Hı?
Aç temizle adamı.
Dur yıkanıyorum bir saniye.
Dur dur, daha temiz değil.
Banyoda ya yalnız yakala Mabik. Kapıyı da kapat.
Kadın karakter açmış zaten.
Kapıyı da kapat.
He.
Kadın karakter açmış zaten. <clears throat> Merhaba bacım.
Şey aşağıda sağlık çantasında şey var bir de.
Aldım aldım
Aldı aldı.
Cerrahi iğne falan.
aldım aldım aldım. Aldım.
Kaçar mı amına koyayım hemen.
Aldım. Ya benden kaçmaz.
Şu lighter'ı sağa sola koyan pezevenk kim?
Tamam.
Ben at. Şimdi sakin dur, tamam mı?
Amına koyayım, niye gitar çantasının içine atıyorsun?
Biraz canın yanacak, sakin dur.
A,
Kolunda değil karnında mı senin kesik?
a.
Önce dezenfekte ediyorum, tamam mı?
Enfeksiyon kapmış. Aç.
Ağır enfeksiyonun var bir miktar. Tamam mı? Sterilize sargıyla sargı yapıyorum. Acıyı boş ver. Tamam mı? Ağrı kesicimiz vardı. Onu kullanacağız. Enfeksiyon kapma diye dezenfekte ettim. O acı şey sıkıntı değil. Sterilizesin. Dert etme. Şimdi acı için sana ağrı kesici lazım. Ağrı kesici beta blocker gerekiyor. Beta blocker aşağıda bekle. Getiriyorum. Oynama sen. Ağrın varken, acın varken oynama. Sağlam enfeksiyon kapmışsın. Onu söyleyeyim. Beta blocker antidepresanı da alayım. Gel buraya.
Antidepresan kullanma.
Yok yok, yukarı koyacağım.
Ha okey.
Gel buraya. Şu dolabın içine antidepresanla beta blocker attım. Beta blocker'ı bas, tamam mı? Tamam mı canım?
Basıyorum bastım.
Dünya nüfusunun devamlılığı için mi? Yok oğlum öyle bir şey. Bastın mı beta blocker'ı? Sağlık kontrolüne geçiyorum.
Bastım.
Acı ne durumda?
Acı acıyor.
Tamam, dert değil. Şu anki acı çok büyük problem değil.
Yok yok.
Hadi bakalım yavrum.
Ben kitabı okuyamadım ya. Niye öyle oldu?
Giyin.
Ya şu yerdeki saatleri alın Allah aşkına şeye koyun. Parçalarım bak ha. Saatinizi maatinizi anlamam.
Bu şey
Bunlar kurumuş, haberin olsun. Kıyafetlerini al aşağıdan giyin.
Bak.
Bu kendi kıyafetlerimi nerede yıkayacağım?
Aşağıda kıyafetler yıkandı. Şu kıyafetleri al. Kendi kıyafetlerini de şu makineye atacağız şimdi. O makineye atıyorsun.
Bir saniye.
Ben çalıştırırım. Hani yıkama modunu aldım şimdi.
Ortadakine mi atıyorum?
Bu arada genç jeneratörü bağladım.
Aynen ortadaki makine. Jeneratör bağladın, çalıştırma ama.
Benzin yok ki zaten.
Var var, getirdik.
İçinde yok benzin.
Ha iyi o zaman. Bazen benzin bulabiliyoruz ya içinde direkt. Buradakilerden temizleri giy, kirlileri atarsın, ben yıkarım. Burada askeri bot falan var. Baret var, onları da atayım. Yan tarafa falan atıyorum onları. Haberiniz olsun. Ceketi de aynı şekilde giy. Ceket de giy, üşüme. Kadınsın sen. Hemen gözükür. Biraz içki ise rahatlamaz mı karakter acı konusunda? Alkoller, şarap içebilirsin, bira içebilirsin de hani çok fazla şey veriyor, yorgunluk veriyor. Hoş olmaz.
Yo, alkol iyi fikir değil ya. Alkol hiç iyi bir fikir değil.
Hı hı. Al, giydin mi abi? Tamam mısın?
Bir saniye.
Alkol Mabik şey, bunun derin kesiği varsa alkolle dezenfekte etseydin ya.
Ettim.
Ha, tamam.
<clears throat> Derin kesiği vardı. İkisini de dezenfekte ettim alkolle. Ondan sonra sterilize bezlerle şey temizledim üzerine de.
Takviyeledi adam, sıkıntı yok.
Adam ben iyi ilk yardım yapıyorum oğlum, sen şey yapma. Oh, sırtım sağlam ağrımış ya. Bak sana bir şey söyleyeyim, o kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var, görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum veya böyle böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun, tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.